Yani iktiran ediyordu onlar. Bitişik geliyordu. İmtihan da tam burada değil mi? İmtihan sorusu neydi? Ey Mehmet kulum, illet kimdir? Eğer birisi bu portakal ağaca asılmış diye, ya bir de gelinlik gibi süslüyor Allah değil mi? Öyle asarak veriyor. Birisi bu portakal bu ağaca asılmış diye illet ağaç dediği anda itikat zedelendi gitti. Ama birisi ya Rab bunun asıl illeti, gerçek sebebi senin bizlere rahmet etmendir dediği anda ne oldu? Bak itikadı bu şekilde kuvvetlendi. Biz bazen yaylalık yerlere gideriz de orada böyle güzel bir elma görürüz, armut görürüz, portakal görürüz. Orada da bazen emmiye sorarız, emmi deriz ya bu ne kadar lezzetli deriz. Emmi der ki ya ben buna bir gübre atıyorum ama o gübre neticesinde böyle lezzetli bir şey çıkıyor diyor. Şimdi gübre dediğinin tadı diye bir şey zaten yoktur değil mi? Gübre dediğin pis. Ama portakal dediğin nasıl? Lezzetli lezzet yahu. Böyle bir sebepten böyle mükemmel bir netice çıkabilir mi? Mümkün değil. Allah onları yan yana veriyor. Gübreyle portakalın lezzetini iktiran ediyor Allah. Soru neydi buradaki? Ey Mehmet kulum, gübreyle portakalı yan yana verdim, iktiran ettim. Acaba illeti kimden bileceksin? Hakiki sebebi kimden bileceksin? Birisi orada bu portakalın lezzeti bizzat gübreden geliyor derse ne oluyor biliyor musun? Çizgiden çıkıyor, çizgiden. Şu konuştuğumuz mesele iman dediğimiz, tevhid dediğimiz meselenin temelini oluşturuyor. O kadar önemli bir şey ki. Şu konuştuğum olay, sebepler olayı kainatımızın her anı değil mi? Su içsek, portakal yesek, bir elmayı ağzımıza atsak bunları kimden biliyoruz acaba? Buralardan neye gideceğiz? Mutluluğa gideceğiz, hüzne gideceğiz, patrona gideceğiz, rızka gideceğiz birazdan. Aynı yanılgı ilaç ve şifa noktasında da oluyor. Allah Azze ve Celle şifayı bir adi perdeye bağlamış. Ne diyoruz o adi perdeye? İlaç diyoruz. İlaçla şifa yan yana gel. O ilacı yaratan da Allah olduğundan şifa ilaçtandır zannediyorlar. Alakası bile yok. İlacı içtikten sonra o basit bir fiili dua. Şifayı da, ilacı da, sendeki sağlığı da aynı anda yaratan bizatihi Allah'tır. Yani orada sana şifayı veren ilaç değil, değil. İlaç dediğin tamamen perde. Allah şifayla ilacı sadece yan yana vermiş ki asıl sebebi kimden bileceksin diye. Bak imtihanın mükemmelliğine bakar mısın? İlacı da yaratan Allah olduğundan şifa ilaçtandır desek gene bu çizgimizi bozarız. Ben zamanında ameliyat oldum. Sağ olsun doktor, hemşire arkadaşlar uğraştılar, ettiler. Ameliyattan çıktım, ilaçlar sürüldü, etti. Sonra ne yaptık biliyor musunuz? Bekledik. Neyi bekledik? Şifayı bekledik. Yahu arkadaş o şifa birilerinin elinde olsaydı anında bana vermeleri gerekmez miydi? Öyle gerekirdi. O zaman biz niye bekledik? Demek ki sebepleri kullandıktan sonra şifa hiçbirimizin elinden gelmiyor. Ne ilacın, ne hemşirenin, ne doktorun. Onların her birisi birer fiili dua. Fiili duayı kullandıktan sonra dedik ki Ya Rab böyle bir ödem oldu. Sen şantiyeyi kurdun. Hücrelerini, askerlerini, emir kullarını gönderdin. Şimdi sen eğer rahmetinle bana tecelli edersen şifa bizzat senden gelecektir dedik. Tam buralarda biz imtihan yaşıyoruz. Bir gün bir arkadaş anlattı da dedi ki abi dedi ben bir gün başım ağrıyor. Kimden bilecek sorusuna cevap vermesi için. Bakın korkaklıkla meşhur tavuk.
Bahçeye gitse yediği şeylere dikkat edin. Ne varsa bahçede onu yer. Ama en olmaz yerden değil mi? Belki pisliklerin içerisinden protein deposu bir yumurta çıkarıyor. Dışı da kalsiyum deposu. O yumurtanın biraz kuluçkaya yatıp bekletilmesi sonucu içinden ne çıkıyor? Civciv çıkıyor. Dürülü bir şekilde yılan çıkıyor. Allah aşkına bahçede ne yaptığını bilmeyen, böyle şuursuz bir tavuktan, böyle acize bir sebepten, böyle mucize bir netice, böyle muazzam bir yumurta mümkün müdür Allah aşkına? Görmüyor musunuz? Yazan kara tahtaya beyaz tebeşirle yazmış. Şu zıtlığı gör demiş. Ben bunları iktiran ettim. Yani yan yana peş peşe gönderdim. Ama bunu imtihan gereği yaptım. Acaba sen illeti yani hakiki yaratanı, hakiki sebebi kimden bileceksin? Şu tavuğa bak, bu yumurtayı yapabilecek ilim, irade, kudret mevcut değil. Şu yumurtaya bak. Bu yumurta içerisinden bir yılanı, binlerce renkli bir tavus kuşunu, bir civcivi çıkarmaya muktedir değil. Ben imtihan gereği yan yana getirdim ama onları yazarken de zıtlıklar içerisinde yazdım. Bu kadar kusursuz bir netice, bu kadar şuursuz bir sebepten çıkamaz. İktiran imtihanını anladınız mı? Muazzam bir imtihan değil mi? Bazen böyle gösterirler bir kıyafet tanıtımında. İşte bu gömleğimizde ipek gömlektir der. Adam elinde ipek bir gömlek tutar. Halbuki o ipek gömleği üreten, yapan elsiz ayaksız bir böcek. Tam zıtlıklar yazılmış mı? Bak şimdi o ipek kimin eliyle geliyor? Elsiz ayaksız bir böceğin eliyle geliyor. Ne yapıyor yani bunlar? İktiran ediyor. Ama Allah aşkına kara tahtaya beyaz tebeşirle yazılmamış mı? İkisi verilirken zıt bir şekilde verilmemiş mi? Bu kadar muazzam bir ipek böyle elsiz ayaksız bir böcekten olamaz. Sen iktiran ettiğine yani yan yana geldiğine aldırma. Bu ipeğin illeti bu böcek olamaz. Demek ki asıl illet rahmeti ilahiyedir. Allah'ın bize rahmet edip acımasıdır. Şimdi inanın bana bu tabiatta da olaylar aynı şekilde cereyan ediyor. Birisi gidiyor bir bal yiyor. Bal nereden geldi? Kovandan değil mi? Daha sonra kafasını kovana sokuyor. Gözüyle arıyor, diyor ki acaba bu balı yapan kimdir diyor. Bala en yakın yani iktiran eden ne var? Arı var içeride. Bakın olay sadece iktiran değil mi? Yani balın yakınında sebep olarak ne var? Arı var. İktiran imtihanını görüyorsun değil mi? Kafasını kovana sokuyor. Oradan balı görüyor. Daha sonra da diyor ki yahu bu balı olsa olsa şu an gördüğüm bu arı yapmıştır diyor. Halbuki aynı arı bazen bizim arabamıza giriyor. Camları açıyoruz. Açtığımız camdan çıkamıyor. Kafasını vurup vurup duruyor. Yahu açtığın camdan çıkamayacak kadar şuursuz. Kafasını sürekli cama vurup duran bir arı. Muazzam altıgenlerin içerisinde bu kadar şifaya olan, bu kadar lezzetli olan bir balı üretebilmesi mümkün mü Allah aşkına? Bir de öyle bir kazanda pişiriyor ki balı. Aynı kazanda hem zehir pişiyor, aynı kazanda hem bal şerbeti pişiyor Allah aşkına. Bakın zıtlıkları yazmış tahtaya. Bu şuursuz arıdan, bu acizeden, bu mükemmel bal, bu mucize